TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Tefal Optiblend Blender setinin kutu açılımını yapıyoruz. Evet, kutumuzdan ana gövde, kırma aparatımız, yirmi litrelik, bir litrelik haznesi ve kırıcı çırpıcı aparatı çıkıyor. Ve bir de blender bölümü var. Parçaları takmak için yuvaya yerleştirip döndürdüğümüzde mekanizma kilitleniyor bu şekilde. Aynı şekilde kırıcı aparatı da bu şekilde takılıyor. Bunun dışında bu alttaki hazne bölümüne de aynı şekilde takıyoruz ve çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde oturuyor. Hemen ufak bir test yapalım. Sesini duyabilmeniz amacıyla. Çalıştırmak için basılı tutmak gerekiyor.
Bu bin watt olan model. Biraz ses çıkartıyor açıkçası. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ses çıkartıyor. Bayağı bir ses çıkarttığını söyleyebilirim. Bayağı gürültülü çalışıyor. Yani evet, bu şekilde. Ee, biraz gürültülü olduğunu söyleyebilirim. Haznenin içinde olduğu için daha ses çıkartıyor bu tür kullanımda. Gördüğünüz gibi. Ama gürültülü bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki blenderlar genelde gürültülü oluyor ama daha önceki kullandığımız miksere göre biraz daha fazla ses çıkarttığını söyleyebilirim. Tabii ki bu bizim yorumumuz. Kırıcı başlık, doğrayıcı başlık biraz daha ses çıkartıyor. Fakat mikser yani blender kısmı oldukça gürültülü olduğunu söyleyebilirim. Sormak istediğiniz sorular veyahut da konu hakkında yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.